Evinde elektrik akımına kapılarak hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin merhum başkanı Ferdi Zeyrek'in adına kurulan vakfın açılışı gerçekleştirildi. Hayırseverlerin katkılarıyla öğrencilere burs, ihtiyaç sahiplerine yardım ve hayata geçireceği faaliyetlerle sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlayacak olan vakfın açılışına CHP Genel Başkanı Özgür Özel de katıldı.
Kenti seven, insanı seven, Manisa'ya aşık ve Manisa Spor'a aşık, belediyeciliği seven yapısında hem mimar olmasından dolayı hem de insana hizmet etmeyi sevmesinden dolayı en uygun iş Ferdi için belediye başkanlığıydı. O Yunus Emre Belediyesi'ni belediye başkanı olmayı çok istiyordu. Ne zaman aday göstersek, geçen seçim gösterebilsek kesin kazanırdı. Zaten 7 oyla kaybedilmişti geçen seçim. Bu seçimde kesin kazanırdı ve orayı çok istiyordu. Ben de Yunus Emre Belediyesi'ni kazanabileceğini, Şehzadeleri kazanabileceğini biliyordum. Ama onun Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmasını hem partimiz adına hem kendi adına ama en çok da Manisa adına istiyordum. Ben buna kendim Manisa'nın sokaklarında hem Manisa'yı iyi tanıyan, siyaseten belli bir birikime gelmiş, belli bir noktaya gelmiş, ankete bakınca anket okuyabilen ama en çok sokağa okuyabilen bir siyasetçi olarak Manisa'dan bu sinyali alıyordum zaten. Ve buna benim dışında bir kişi daha inandı. Böyle şeylerde genelde Ferdi inanır, Ferdi inanmadı, Nurcan inandı. Ferdi onu büyükşehir adayı yapmak istediğimizde, ya hatta şöyle bir lafı vardır çok hoş. Abi o binanın çatı katından İzmir görünüyormuş. Hiç bizi oraya oturturlar mı? Dedim ki Ferdi, seni oturtmayacaklar da kimi oturtacaklar? Sen o kadar Manisalısın ki, sen o kadar Manisa'sın ki. Ferdi'yi anlatmak için dünya kadar hazırlıklar yapıyorsunuz, fikren hazırlanıyorsunuz falan. Ferdi'nin tanıtım toplantısı için hiçbir not hazırlamadım. İçimden gelmedi. Yani ben Ferdi'yi bildiğim gibi anlatayım. İnsanlar bunu anlarlar, bunu alırlar diye düşündüm. Öyle kalkıp buradaki o sahneye gelene kadar aklımda Ferdi hakkında ne söyleyeceğim yoktu. Ama bir cümle söyledim. Sonra da onu her yerde tekrarladım. Herhalde Ferdi'yi tanıyan herkesin altına imza atacağı cümle odur Ferdi'yi özetleyen. Sütte leke var, Ferdi'de leke yok kardeşim diyor.
Bizim tabii hayallerimiz vardı. Kızlarımızın meslek sahibi olduğunu görmek, emeklilik günlerinde birlikte geçireceğimiz sakin anları hayal ederdik. Ama şimdi bu vakıfla hayalleri olan ama okuyamayan çocuklara destek olmak, özel gereksinimli çocuklara sosyal imkanlar sunmak ve dağ köylerinde yalın ayak gezen çocuklara ulaşmak istiyoruz. Bu özel günümüz vesilesiyle vakfımızın ilk projesini hayata geçiriyoruz. Başarılı ve ihtiyaç sahibi gençlerimizin geleceğine umut olmak için üniversite eğitim desteğini başlatıyoruz. Bu projemiz ile Manisa'da ikamet edip şehir dışına okumaya giden ve başka şehirde ikamet edip Manisa'ya okumaya gelen gençlerimize destek olacağız. Şehit ve gazi çocukları ile sosyal hizmetler ve çocuk esirgeme kurumunda yetişen çocuklar hep önceliğimiz olacak.
Ferdi Zeyrek Vakfı'nın vizyonu, Ferdi Zeyrek'in vizyonudur. Biz onun hayallerini, değerlerini, insanlara olan sevgisini geleceğe taşıyacağız. Ferdi Zeyrek Vakfı, Ferdi Zeyrek'in yaşam felsefesinden beslenen bir yol haritasıyla ilerler. Bugün ve yarın yapılacak tüm çalışmalar, onun insana dokunan ve toplumu ileriye taşıyan anlayışından şekillenecektir. Bu vakıf, projelerden ve faaliyetlerden bağımsız olarak öncelikle bir değerler bütününü temsil eder. Ben hayatımı babam gibi yaşamaya, onun doğrularından sapmadan idealleriyle yaşamaya, Manisa'mızın her köşesinde ve bu ülkemizin dört bir yanında vakfımızın bünyesinde babam gibi çalışmaya devam edeceğim. Dediğim gibi artık sıra bizde. Hep birlikte onun bıraktığı bu mirası daha da büyüteceğiz.